Bugün kadın eşine nasıl davranmalı onu biraz konuşalım bakalım. Şimdi kadınlar yine hocam hep biz mi davranacağız iyi? Benim kocam o ne olacak? Onu da önümüzdeki hafta konuşuruz. Kızmayın bize. Bugün sizden bahsedelim. Yarın da önümüzdeki haftada kocalarınıza söyleriz gerekeni. Efendim, kocanız eve geldiğinde güler yüzle karşılayınız, saygı gösteriniz. Güler yüz göstermezseniz güler yüz gösterilen yere kayar kalbi. Doğru değil. Evin hallerini, çocukların yaramazlıklarını şikayet etme. Adam içeri girdi. Senin Ahmet var ya, adam daha içeri girdi. Fatma var ya, Fatma kızını kastediyor. E ya bırak herif bir girsin. Bir besmele çeksin, bir otursun, şöyle bir nefes alsın. Şimdi bazı kadınlar ne yapıyor? Adam girer girmez fatura geldi bey, fatura. <laughs> Elektrik faturası, doğalgaz. Adam zaten ayak el tutuyor, maaş gitmiş. Bir de fatura dayatılınca karşısına o sinirle sofraya oturacak. Elini yıkamayı bile unutur. Bu nedenle adam bir gelsin otursun, fatura mı koyacaksın, ceza mı koyacaksın, icra mı gelmiş? Ondan sonra hanım, kocam, bey işte bir rahatla bakalım. Ufak bir problemimiz vardı. Ama bir facia gibi. Mesela bir başka bir şehre gitmişsin. Oğlun top oynamış, camı kırmış. Adam telefon açıyor. Hanım nasılsın? Ne oldu başımıza? Felaket oldu, felaket. Ya ne oldu hanım? Senin oğlan var ya, camı kırdı. Ya Allah sana merhamet etsin. Böyle mi söylenir ya? Adamın el ayağı tutuluyor yani. Doğru değil. Sevgi ve saygıyla davranılmalı. Eve gelen misafire güler yüz, ikram. Adam getirdi birini eve, cami dönüşü veya iş yeri çıkışı. Arkadaşım da bir çay içelim. Hanım birdenbire dudakları salınır. Niye adamı getirdin buraya? Hazırlıklı ya, bir çay içecek, bir kahve içecek yani. Allah'ın misafiridir, bereketiyle gelmiştir. Dengesiz bir misafirse, kötü niyetliyse ayrı konuşursun. Ama normal bir misafir, Allah'ın misafiri. İkramda bulun, hoş geldin de bir şey kaybetmezsin. Peki. Eşinin kazandığından fazlasını isteme. Adamın 2 milyar maaşı var. Birçok milyar maaşı var. Ama senin istediğin 10 milyarlık iş. Her ay 10 milyar istiyorsun. Ne yapacak bu adam? Kredi kartı çekecek. Kredi çekecek. O kredi günün birinde ödenecek. Ödeyemeyince ne yapacak bu adam? Kumara dadanacak, içkiye dadanacak, yanlış yollara tevessül edecek. Ama hocam ben haksız mıyım? Nerede haklısın sen? Bizim yukarıdaki Fatma Hanım var ya. Evet. Fatma Hanım her ayda mobilya değiştiriyor. Ya ama Fatma Hanım'ın kocası kazanıyor. Senin kocan kazanmıyor.
Yani bereketli az, bereketsiz çoktan iyidir. Evet, eşinin getirdiklerini israf etme, düzenli kullan. Sandalyenin ayağını kırıyor, sandalyesinin yenisini alsın diye. Binde birdir belki ama benzeri olumsuzluklar var. İsraf etme, güzel kullan. Hiç bulamayan var. Bir ekmeğe, bir damla suya muhtaç var. Kocasından sürekli yeni şey almasını istememeli. Bizim perdeler eskidi, bizim mobilyalar eskidi. Efendim bizim buzdolabı ses çıkartıyor. Bütün buzdolapları ses çıkartıyor. Bizimki daha fazla ses çıkartıyor. Adam ne yapsın? Git bir milyar sıkışmış kapıya, onu ver bakayım. Peki nasıl ay başını getirecek bu adam? Şimdi erkek olmak zor ha. Bakınız. Niye? Adam para kazanıyor İslam fıkhına göre. Erkeğin aldığı miras, babandan miras kaldı. O mirası erkek kendisiyle, hanımıyla, çocuklarıyla paylaşmak zorunda. Allah o yükü erkeğe veriyor. Kadın, koca babasından aldığı mirası sadece kendisine saklar. Kocasına bir kuruş vermeyebilir. Ondan sonra diyoruz ki erkeğe niye çok veriliyor? İşte bundan dolayı. Çünkü sorumluluk da ona göre veriliyor. Senin aldığın bütün para ailenindir. Senin değil arkadaş diyor İslam. Kadına diyor ki senin aldığın para senindir. Senin kendi harcaman içindir. Evet. Ev eşyaları konusunda mütevazi olmalı. Fazla pahalı ve süslü şeylerden kaçınmamalı. Bugün şu anda evdeki bütün hanımlar başlarını sallıyorlardır bana. Nihat Hoca, <laughs> senden bunu beklemiyorduk diyorsunuz gibi geliyor bana. Ama doğru olan bu, aile saadeti için bu lazım. Bu hafta size, önümüzdeki haftada erkeklere ikazlarda bulunacağız inşallah. Ev işlerinde temiz ve düzenli olmalı. O çok önemli. Bir pencereye elini sürüyorsun, bir aydır yıkanmamış, temizlenmemiş. Böyle var mı? Var öyle. Pantolonunu çıkarıyorsun, lekeli berbat. Hanım niye bunu görmedin diyorsun. Gözden kaçmış, gözden kaçmış, gözden kaçmış. O zaman hanıma diyeceksin bir gün ben de gözden kaçabilirim. Ha, kaybolurum ortadan gidebilirim yani. <laughs> Demek lazım. Efendim, yemeği evdeki imkanlar doğrultusunda en güzel şekilde sunmalıyız. Yani süsleyin her gün bulgur pilavı, yani başımızın tacı bulgur pilavı. Her gün çorba, ya bir gün çorbanın içine maydanoz at. Bir gün bir tane soğan at, bir şey yap yani. Bir böyle aksesuar, bir değişiklik. Adamı bıktırmamak lazım.
Eşinden izinsiz bir yere gitmemeli. Bu izinsiz derken karşılıklı mutabakat olmalı. Yani eşi de olgun davranmalı, kadın da dikkat etmeli. Niye dikkat etmeli? Bu çok önemli. Şimdi bazen hanımlarımız çok iyi niyetli, saf oluyorlar. Her yere gidiyor ama kocası daha uyanık olabiliyor. Kocasının duyduğunu kadın bilmeyebilir. Koca diyebilir ki hanım bak şuralara dikkat et. O dikkat önemli ama bunu karşılıklı. Emir veriyorum çıkamazsın değil. Hanım bak şöyle yapalım. Bunu konuşarak makul bir şekilde kadını kırmadan, örselemeden, kadına hakaret etmeden, onu küçümsemeden yapmak zorundayız. Bunu yapalım. Eşiyle olan tatsızlıkları çocuklarına, başkalarına anlatmamalı. Bak demin hanımımız ne dedi, kızımız? Benle kocam tartışıyoruz, çocuk mutsuz. Buna hakkımız yok. Buna erkekler de dikkat edecek. Hanımına tokat atan bir adamın çocuğu ne olur? O da ileride hanımına kurşun atar. Yapmayın bunu yani. Hanımınızla bir derdiniz varsa mutfağa gidin. Bir mutfak diye bir dizi var. Mutfağa gidiyorlar ya, mutfakta konuşuyorlar. Yani bu aslında bir mesaj. Dizilerde bir sürü yığınla hata, biz onları söylüyoruz ama doğru olanı da söyleyelim. Gider mutfakta konuşalım diyor. Herhalde çocuklar duymasın diye tarzında bir dizi vardı. Şu anda devam ediyor. <laughs> Orada mesela o tavır hoşuma gitti benim. Yani ortalıkta konuşmayalım. Mahremimizdir bu. Bu güzel bir mesajdır diye düşünüyorum ben efendim. Bir anne olarak çocuğunu yetiştirmeyi kendi üstlenmeli. Örnek bir anne olma gayreti göstermeli. Burada ben babalara bir şey söyleyeyim. Babalara çatayım. Geçen bir şey oldu. Bana dediler ki hocam çocuklarınızın doğum tarihleri. Durdum bilmiyorum ki. Ne ayını ne yılını tam yani yaklaşık biliyorum. Hanıma telefon ettim. Hanım dedim ya çocukların doğum tarihleri filan. Hanım tek tek ayıyla, günüyle, saatiyle söyledi bana. <laughs> Mahcup oldum yani. Niye mahcup oldum? Hakikaten bilmem lazım. Biz babalar çocuklarımızı biraz ihmal ediyoruz diye geliyor bana.